Merhaba. Ee, şu an saat kaç? Şu an kaç ya bugün ayın kaçı? altı Nisan yirmi iki dört. Saat on, ya on bire geliyor <clears throat> akşam saatlerinde. Ve ben e, çok saçma bir şekilde ders çalışmıyorum. E, <clears throat> ayın sekizinde okul açılıyor. Ve ben bahar tatilinde hiç mi hiç ders çalışmadım. Yani çok az ki ders çalıştım gerçekten. Ee, ondan da çalışsam mesela bu, bu haftanın ders çalışma şeyi olabilir. iki saat falan gösteriyor, tamam mı? iki saat otuz yedi dakika çalış, çalışmışım. iki saat otuz iki dakika çalışmışım. Onun üstüne ise <clears throat> işte bir yarım saat falan da telefonumda eklemiştim. Yarım saatte telefonda çalıştım. Toplamda üç saat çalışmışım. Kocaman bir haftada içerisinde sadece üç saat çalışmışım. Ne kadar, ne kadar yani kendime bir şey söylemek istemiyorum ama ne kadar yani. Ee, bu yüzden de bir dakika videoyu ortalamam gerek. Kendimi ortalamam gerekiyor. Ee, bu yüzden de bugün, bugün değil yarın ders çalışmayı planlıyorum. İnşallah. Çünkü ders çalışmam gerek. Bir tane öyle bir meme vardı ya, ders çalışmam gerek, ders çalışmam gerek. Aynı onun gibiyim. Çünkü ders çalışmam gerek. Ee, benim ayın sekizinde okulum açılıyor. O zaman söyledim mi acaba? Hatırlamıyorum. Ayın sekizinde benim okulum açılıyor. Ayın sekizinde okulum açıldığı için yarın ise ayın son <laughs> okul açılmadan son günü bahar tatilim bitiyor. yirmi günlük olan benim bahar tatilim vardı bu arada ama bahar tatili piu, uçtu. O yüzden bahar tatili olmayan gün dersi bahar tatili bitti. Yarın sadece son günüm. Bugün de geçmedim. Bugün sadece öyle dışarı çıktım. Gezdim falan fistan. O yüzden e, yarın ders çalışacağım. İnşallah, inşallah, inşallah. Çünkü çalışmayabilirim. Ama bu videoyu çekiyorum ki bu videoyu devam ettirmem gerektiğini anlayıp ders çalışabileyim. Bu bir şey. Mesela ben e, sizinle beraber Instagram'da falan ders çalışırken de şöyle oluyor. Ders, sizinle beraber ders çalışırken değil. Mesela story atmam gerekiyor değil mi? Yani story atmam gerekiyor. Yani hani boşuna durmuyor mesela orada. Benim kendi geliştirmemi, kendim geliştirmemi fark etmem için orada. Bakın Leo. Arkadaşlar bu Leo. Yeni karakter. <laughs> Ee, ders çalışmam gerekiyor. Öyle yani. Ne diyeceğimi unuttum. Bu videoyu açma sebebim ise e, işte az önce söylediğim gibi. Bu yüzden yarın ders çalışacağım. Saat zaten yaklaşık on bire falan geliyor. Bu gece bugün on bir buçukta uyursam uyuyayım yani. Ben bu gece on bir buçukta uyuyayım.
Sabah erken kalkmayı düşünüyorum. Çok da bir erken kalkmayı düşünmüyorum açıkçası. yedi buçuk, sekiz, sekiz idealdir. sekiz idealdir bence çünkü daha fazlasını erken kalkıp e, kendimi zorlamak istemiyorum. Biraz da kendimi zorlamak istemiyorum. Gerek yok çünkü. Ne gerek var ki mesela Nursima değil mi? Hiç gerek yok. Ee, sabah sekiz buçuk sekizde kalkıp kalkmak istiyorum ama zaten dokuz buçuk dokuz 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 buçuk on arası uyanıyorum son günlerde. Yoksa ondan önce Ramazan'dayken biraz orucu Ramazan'a tutturup e, orucu uykuya tutturup geç uyanıyordum. İşim olmadığı günler işte on iki, on bir falan gibiydi. Ama bugün neredeyse bugün ise e, öyle kalkacağım. Aslına bakarsanız bu videoyu çekme sebebim nerede? Sebeplerinden birisi, yani benim bu videoyu çekmeye sebep teşvik edenlerden birisi ise YouTube. Yani çünkü e, tabletten YouTube'dan videolar izliyordum. Sonra böyle işte e, bir tane kıza denk geldim. İşte ders çalışma vlog falan filan böyle. Ders çalışma vlog değil işte, kız kendi hayatının vlog çekmiş bir tane. Ondan sonra onu izledim. Ondan sonra ardından böyle bir tane abinin ders çalışma ile ilgili işte başarıyla ilgili falan videolar falan. Ve kendi adıma çok utandım. Çünkü ben ders çalışmıyorum. Hani kutlamıyorum. <laughs> Onun gibi oldu. Ders çalışmıyorum. O yüzden de e, hani bu beni belki motive eder diye çalıştım. Hatta gittim az önce ders çalışmadan önce bu videoları izlerken sıcak suyu kaynatıp şey yaptım. Göremiyorsunuz ki kara dut çayı. Şu renginden görebiliyor musunuz? Göremezsiniz. Dökülür. Hatta yaparken bu benim favori bardaklarımdan bir tanesi. Biraz döktüm böyle. Hatta altı mor olmuş. Şuradaki halı beyaz. Halıya geçmiş biraz ama. Anne izleme anne sen. İzleme. Yani geçer o. Canım sağ olsun. <laughs> Yani. Öyle yani. Bir de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir de şimdi şöyle küçük bir sohbet etmek istiyorum açıkçası. Ee, geçen vlogda çünkü çok bahsetmedim. Ben doğrusu bir tane kendimi tanıtmakla ilgili bir tane video atmayı düşünüyorum ama bunu ne zaman atmayı düşünüyorum veya nelerle ilgili çeksem falan filan bunu tam emin değilim. Bu yüzden şu anlık çekmeyeceğim. Ee, ben şu an lise ikiye geçtim. Pazartesi gününden itibaren lise ikinci sınıf oluyorum ve lise benim okuyacağım üç yıl. Şu an yani. dördüncü yıla da uzayabilir. Bu benim başarım ve ders çalışma şeyime bağlı. dördüncü yıla uzursa, uzarsa yirmi bir yaşında liseden mezun oluyorum. Ya benim şu an Türkiye'deki arkadaşlarım hani <laughs> üniversitedeler. Üniversitedeler. Çoğu üniversitede. Yani bir ben, tek bir ben e, lisedeyim. Hani e, neyse bunu pek önemsemiyorum. Bana bunu, bunu hayat şartları deyip geçiyorum. Bunu hayat şartları deyip geçiyorum. E, Benim lisem üç yıl. Normalde burada Japonya'da liseler üç yıl. Ben ise şu an ikinci yılıma geçtim. E, Mart ayında. Ocak, Şubat, Mart. Nisan. Nisan'a girdik biz. Nisan <laughs> ayında dönem yenileniyor. Mart'la Nisan arasında dönem yenileniyor. Bizim Türkiye'de olan gibi. O yüzden şimdi dönem yenilendiği zaman ikinci sınıf oluyorum. İkinci sınıf olduğu zaman e, bu dönem ise ağır dersler seçtim. Ben Allah nasip ederse veya Japoncayı inşallah yapabilirsem çocuk doktorluğu alanında bir şey istiyorum. Çocukluktan beri hani böyle insanlar, insanlar, daha doğrusu kızlar evcilik oynarken hani böyle hep bir meslek olur, hep bir meslek olur. Ben o zaman hep çocuk doktoru olmayı seçiyordum. O yüzden de e, çocuk doktorluğu istiyorum. <laughs> Sebep ne? Evcilik. Ama hayır, gerçekten çocuk doktorluğu istiyorum. Bu yüzden de bunun için elimden geleni yapmak istiyorum. Çocuk doktorluğu harici bu zamana kadar aklımda hiçbir şey yoktu. Yani e, bir ara bir tane bir meslek vardı Türkiye'de. Hatırlamıyorum şu an adını. Unuttum. Böyle çocuklar e, konuşamayan insanlara falan böyle bir şey vardı. Bir, bir meslek vardı ama böyle bir doktorluk tarzında. Unuttum. Onu istiyordum. Türkiye'de o şeydi. Eşit ağırlıktı. Ama neyse vazgeçtim ondan ben. Çocuk doktorluğu istiyorum şu anda. Veya olmazsa ne bileyim. Doktorluk alanında bir şey istiyorum. Herhalde biraz galiba zoru seviyorum. Ama ben çocuk gerçekten zoru seviyorum. Bu yüzden onu istiyorum. Ee, liseyi üç yılda bitireceğim. İkinci sınıfımda ise şu an ikinci sınıftayım ya işte tıp alanında dersler seçtirdiler bana. Böyle lise işte bizim Türkiye'deki sayısal sözel olarak ayrıştırılıyor, okey. Ama e, aynen ona ayrı sınıflara gitmiyorsun. Benim okulumda aynı üniversite gibi o gittiğin istediğin derslerin sınıflarına giriyorsun. Ona göre ders seçiyorsun. Tüm dersleri alman zorunda değil. Örneğin Türkiye'de sayısallar da mesela gereksiz olan bir ders. Yani gereksiz dediğim hani sayısal gidersen senin ihtiyacın olmayacak bir ders. Felsefe vardı değil mi? Mesela felsefe yok. Ben felsefeyi seçmiyorum. Ben kendim istediğim dersleri seçiyorum. Tıp, tıp okumak istiyorsam tıp alanında hangi dersleri istiyorsa onu seçiyorum gibi. İşte kimya falan. Bunların bir de giriş ve zoru var. Ben zorunu seçtim. Aman tanrım. Hepsinin zorunu seçtim. Çünkü tıp alanını onu istiyormuş. Giriş istemiyor. Zor olanı istiyor. Ben de zor olanı seçtim. Bu Japoncamla. Bu Japoncamla zor olanı seçtim ama elimden geleni yapacağım. İşte bu yüzden bu dönem çok daha e, daha doğrusu ikinci sınıfım çok daha zor olacak ve e, yılda yirmi dokuz kredi alabiliyorum. Maksimum yetmiş dört kredi mezun oluyorum. Geçen yıl yirmi dört, yirmi dokuz kredi aldım. Bu yıl yirmi dokuz kredi aldım. Yani dönem sonunda belli olacak. Kaldığım dersler falan olursa tabii ki de bu ona göre azalıyor. Ama şu an yirmi dokuz aldım ve yirmi dokuzun hani haftanın her günü her saatini doldurdum. Okul bitene kadar öyle. Sonra bu bittikten sonra konuyu nereye bağlayacaktım ben?
Ne söyleyeceğimi unuttum. Neyse ya, öyle yani. Ben şimdi sohbet amaçlı falan açtım. Bir de Japonca ile alakalı. Hiç ders çalışmak istemiyorum. Size gerçekten hiç ders çalışmak istemiyorum. Yani ne bileyim, ben çocukluğumdan beri ders çalışmayı gerçekten böyle bir rutin haline getirmiş birisiyim. Ders çalışmayı seviyorum. Okulun yedi gün olsa yedi gün giden tiplerden, inek tiplerden biriyim. <laughs> Ama derslerim o kadar iyi değil. Tamam mı? Ona bir hemfikir olalım. Derslerim o kadar iyi değil. Ee, ama okul yedi gün olsa yedi gün gidecek tiplerdeyim. Bunun nedeni ise arkadaşlarımmış. Bunu buraya gelince anlamış oldum. Ama yine de yedi gün olsa yedi günde de giderim. Ee, o yüzden yani şu an ama ben şu an ders çalışmak istemiyorum. Çünkü Japonca artık zorlaşıyor. İlk başlarda kolay olduğu için aslına bakarsanız ben buraya geldiğimden beri zorunlu olarak Japonca <laughs> çalışıyorum. Sürekli Japonca zorunlu olarak çalışıyorum. Ee, story falan attığım zaman mesela storylerimde gördüğünüz kadarıyla eğer bana beni tanıyorsanız e, az çok ders çalışmamın farkındasınızdır. <laughs> Az çok zorunlu olarak ders çalışmamın farkındasınızdır. Ama ve lakin ben gerçekten zorunlu olarak ders çalışıyorum. Çünkü e, onu artık çalışmayınca vicdanım, şu vicdanım var ya, hiç rahat etmiyor. Gerçekten. Hani böyle e, hani benim için o kadar da değil durum, tamam. Benim için gerçekten çok önemli bir şey. Hani mesela bir saatte olsa ben oraya ders çalışmak gerekli. Oraya bir story atmam gerekiyor. Ve benim bu gerçekten ders çalışmam gerekiyor kafasında olan birisiyim. Az önce umarım bir şeyler izlemişsinizdir. Çünkü ne konuştum ne ettim hatırlamıyorum. Adam akıllı hepsini hatırlamıyorum. Böyle karışık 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 konuştum. Hangisini nasıl birleştiriyorum onu edit halinde göreceğiz. Eğer öncesinde bir şeyler izlediyseniz umarım izlemişsinizdir. Ee, sadece Japonca konusunda konuşup bu videoyu kapatacağım. Sonra yatacağım. Sonra sabah benimle beraber bir günümü geçirin istiyorum. Ee, Japonca konusunda konuşup kapatacağım demiştim galiba en son. Çünkü durdurdum az önce. Ee, ders çalışmak istemiyorum açıkçası. Ee, yoruldum. Ders çalışmaktan yoruldum. Ee, son zamanlarda biraz hayattan bıkmış bir e, var, şeyim var. Şeklim, şemalim var. O yüzden e, eğer size çekersem o şekil, şemalim, her şeyim gider diye düşündüm. Bu yüzden videoyu aldım. Ee, Japonca çalışmak istemiyorum çünkü artık zorluyor. Yani ne bileyim, ilk başlarda okeydi ama şu an hiç okey değil. Çünkü zorlaşıyor ve zorlaştığı için sevmiyorum. <coughs> Sevmiyorum yani. Zorlama abicim. Sevmiyorum ya. Ay saçma sapan alfabe. Üç tane alfabe. Allah aşkına ben bunların hangisini birini ezberliyorum? Hadi iki tanesi okey. İki tanesi gerçekten çok basit bu arada. Ama kanji ne? Kanji ne ya? Hayır, o kadar çok sinirim bozuyor ki artık. Kanji çalışmaktan bıktım. İllallah geldi. Şu anda galiba ne kadar kanji biliyorum bilmiyorum. Çünkü ben böyle belirli bir düzende çalışmıyorum. İşte yok bir o kitaptan çalış, bu kitaptan çalış, okuldan çalış, kurstan çalış, kendi kafana göre çalış falan. Düzenli bir şeyim yok. Bu yüzden tam olarak bir şey kaç ne kadar bildim falan da bilmiyorum. yedinci ayda N, N üç sınavına gireceğim. N üç sınavını biliyor musunuz bilmiyorum. J L P T diye, J L P T diye okunuyor herhalde. Japonlar böyle, Japonlar aslına bakarsanız J L P T diyor ama Türkiye'de J L P T herhalde. E, bu J L P T sınavına gireceğim üçüncü ayda, yedinci ayda. Şu an dördüncü aydayız zaten. üç ayım var. üç ay içerisinde elimden gelen hepsini yapmak zorundayım. ChatGPT'den geçen gün bir tane e, şey yaptırdım kendime. Program. O programa uyacağım. Uyumayacağım aslında bakarsanız. O programı kendime göre uyduracağım. Bununla beraber ders çalışacağım. Ama onun haricinde hiç gerçekten çalışmak istemiyorum. Ve okulum başlıyor ve okulum başladığı zaman insanlarla iletişim kuramamaktan korkuyorum. Bir tane arkadaşım var. Şükürler olsun Rabbime. Oh çok şükür. Ama bazen gerçekten ay iletişim kuramamaktan korkuyorum. Dersleri anlayamamaktan korkuyorum. Sınavlarda düşük almaktan korkuyorum. Birisi bir şey dediği zaman bir şey anlamamaktan korkuyorum. Korkuyorum demeyeyim, çekiniyorum. Bu yüzden e, çalışmam gerekiyor. Bu yüzden de yarından itibaren ders çalışacağız. İnşallah. Sabahtan kalkıp kütüphane olabilir. Belki kütüphaneye gidebilirim. Kütüphane olmazsa bir tane kafeye gidebilirim. Eğer kafe de olmazsa nereye gideceğim ben? Evde çalışabilirim. Mantıklı bir karar. Acaba sabahtan kalkıp voleybol mu oynasam? Çünkü servis atamıyorum. Şu şekil servis atıyorlar ya. O servisi atamıyorum. O servisi atmam gerekiyor benim. O servisi atamıyorum. Ee, onu atmayı deneyeceğim. Ondan sonra acaba deneyeyim mi? Bilmiyorum. Orası emin değilim. Onu oynamayabilirim de. Benim çok insafıma kalmış. Belki akşamüstü oynarım falan, bilmiyorum. Neyse, yarın kesinlikle ders çalışacağız ve siz de benimle beraber olacaksınız inşallah. Yani burada olursanız ve bu videoya atarsam. Çünkü pek emin değilim. Konuşmak istediklerim bu kadardı. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sabah hep beraber görüşürüz inşallah. Bay bay.
Günaydın. Saat on otuz altı. Aslına bakarsanız daha erken kalkacağım demiştim ama yani bu, bu saatte kalkabildim. Daha doğrusu kalkıp bu saatte aşağıya inebildim. Şu anda oturma odasının olduğu kattayım. Ee, şimdi biraz ders çalışacağım. O sırada annem kahvaltı hazırlayacak. Sonra kahvaltı yapacağım ve sonrasında daha karar vermedim. Evde mi çalışacağım, dışarıya mı çıkacağım diye. Ama dışarıya çıkasım yok veya çıkarsam hangi nereye gitmem hakkında, nereye gitmem gerektiği hakkında bir fikrim yok. Aslına bakarsanız bugün pazartesi kütüphane açık olabilir ama kütüphane bisikletle on beş yirmi dakika. Diğer türlü de yarım saat tren yürüme falan yapıyorum. O yüzden gitmeyeceğim galiba kütüphane çünkü uzak oluyor. Ama gitsem mi? Bilmiyorum, burası hala da bir e, şey soru işareti. O yüzden beraber görürüz. Ama gitmeyeceğim bence. Nisan ne demek ya? Hı? İngilizce Nisan ne demek? April. Şimdi ben kendime göre bir, bir tane program yaptım. Geçen gün ChatGPT'den bir tane program ayarlamıştım kendime. Kendime ayarlamadım. O bana ben şöyle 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 dedim. O da bana şöyle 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 dedi. Şimdi o ayarladığım program üzerine kendime bir tane program yazdım. Um, bir saat gramer artı kelime, yarım saat okuma, yarım saat dinleme, kırk beş dakika soru çözümü. Ama kırk beş dakika da olmayabilir yani, bu benim kendi kişisel şeyime bağlı. Yarım saat yaparım belki. Sonra otuz dakika kanji ve sonra otuz dakika İngilizce. İngilizce de ekledim çünkü İngilizce bilmem gerekiyor. Bu kadar. Şu anda bunu yapabilirim. üç saat kırk beş dakika oluyor bu arada toplam bugün. Ben bugün üç saat kırk beş dakika çalışırsam çok şükür ya Rabbime. O yüzden elimden geldiği kadarıyla çalışmaya çalışacağım. Yani yapar mıyım bilmiyorum. Pek kendime güvenim yok ama inşallah. Hazırlandım. Kütüphaneye gidiyorum. Saat iki oldu. İki buçuk falan civarı herhalde. Pek emin değilim ama öyle. Ve kardeşim Bebe beraber bugün kardeşim de geldi. Ee, istasyona gidiyoruz. Bisikletleri park ettik şu arka tarafında görünen yere. Ee, şeye gidiyoruz. Kütüphaneye. Bu penye şaldan nefret ediyorum. Böyle suratıma şap diye yapışıyor. Bir aralar çok popülerdi. Ben o popüler kültürün kölesi olduğum için e, bir ara kullandım. Ama şu an suratıma o kadar böyle şak diye oturduğu için, rüzgarda falan böyle havalandığı için o kadar sevmiyorum ki.
Sonra de marketin yanında böyle küçük bir hmm, neresi bu? Böyle bir şey var, tamam mı? Şu, şu alan. Sonra bu alanda balıklar var. Böyle Japon balıkları oluyor ya, böyle turuncu falan. Hatta şuraya yem falan da atmışlar. Ama balık yok. Yani bu sefer balıkları bulamadım. Normalde varmış, bir dakika. <laughs> Şu tarafta görünmüyor ki. Şöyle bakın. Görünüyorlar. Ve balıklar var. Ama görünmüyorlar bu sefer. Bir de rüzgar estiği için e, şey su bulanıklaşıyor. Bir tane sarı, bir tane turuncu falan görünüyor şu an. Saat daha yeni iki oluyormuş bu arada. ikiye beş dakika var. Ve bu kamerayı tutmak çok zor. Çünkü yani kendimi göstermem gerekiyor ama nedense çok zor duruyor. Böyle kolumu uzatmam gerekiyor falan. <laughs> Zaten küçücük kolum var. Yani bu şekilde tutmam gerekiyor. Şimdi gidiyoruz kütüphaneye. Bir şeyler aldık. Sonra bir şeyler daha aldık. Kütüphaneye geçeceğiz. Umarım açıktır. İnternetten baktığım zaman açık görünüyordu. Çünkü bazen pazartesi günleri kapalı olabiliyor burası. Buraya geldik. Ama sorun şu ki kapalı. Ben biliyordum abi. Ben biliyordum. Her pazartesi burası genelde kapalı, tamam mı? Ben sonra internet normalde salı da mı kapalıydı acaba? Ben internetten baktım, tamam mı? Haritalar, Maps'ten baktım. Sonra orada bana dedi ki açık. Ama o e, buranın kütüphanenin kendi sitesi, Google sitesine girip bakmadım. Bakmalıymışım, kapalı. O yüzden e, şimdi buranın ön tarafında bir yer var. Ve burası şu an kütüphane. Arkamda gördüğünüz yer kütüphane. Burasının yan tarafı kütüphane. Burası ise böyle biraz daha kültür yeri gibi bir şey, böyle işte orkestra çalıyorlar falan filan. Bir sürü şey var burada, tamam mı? Konferans salonu gibi bir şey. Şehrin konferans salonu. Ondan sonra ama şurada ders de çalışılıyor. E, buranın önünde de böyle sandalyeler falan var, masalar. Şimdi biz güneş biraz geliyor ama burada ders çalışacağız birkaç saat. İnşallah. Ve sorun şu ki masa çok pis. Bu yüzden kardeşimin hankaçısı, yani bu el bezi kullanacağız. Onu kardeşimin hankaçısını feda edip masayı sileceğim. Şimdi ben saat üç, saat üç, e, sadece bir saat boyunca ders çalıştım.
Beş.
Ve daha fazla çalışmak istemiyorum. İstemiyorum abi. Zorla değil ya. Yok yani <laughs> ders falan çalışmayacağım. Bugün burada bitiriyorum. Yani ders çalışmayı burada bitiriyorum. Belki ben eve gidince çalışır mıyım bilmiyorum ama pek çalışacağımı da sanmıyorum. Eve gidip yatacağım. Sonra akşam e, size söylemedim. Ama karaoke'ye gidiyorum. E, çalıştığım yerle beraber akşam işe gidiyorum. E, yani böyle bir Sakura Matsuri veya Matsuri, yani Bayram, eğlence tarzında bir şey var. Ee, ona gideceğim akşam. Bu yüzden de işte altı buçukta falan o başlıyor. Eve gidip akşam da ona çıkacağım. Ee, böyle işteki çalışanlarla beraber ve patronla falan beraber yemeğe, karaoke söylemeye falan çıkacağız. Karaoke söylemek çok gerici bence.
Gerizekalı gibi.
Hayatımda hiç karaoke'ye gitmedim. Ama heyecanlıyım. Çünkü mesela düşünsenize ben şarkı söyleyemem. Ama başkalarının söylemesini istiyorum ve şans eseri bugün YouTube çekiyorum. O yüzden onların da çekeceğim diye düşünüyorum. O kadar. Şimdi ben eve gidiyorum. Ee, özür dilerim ders çalışma hevesini varsa eğer ben de kendi kurslarımda bıraktığım için. Ama özür dilerim. Ben evden çıktım. Ee, patron alacak beni. Ama ve lakin şöyle bir sorun var ki e, yirmi geçe olan treni bir dakikayla kaçırdım. Bu yüzden de bir dahaki treni bekleyeceğim ve otuz beş geçe on beş dakika boyunca istasyonda beklemek zorundayım. Geç kalacağız mantıken benim yüzümden, yani o yüzden biraz kötü oldum. Ama heyecanlıyım da, ilk defa bir yere gidiyorum ve yani heyecanlıyım. O yüzden <laughs> heyecanlıyım. Sadece bu kadar. Geç kaldım ya. Of. Keşke evden iki dakika daha erken çıksaydım. O zaman böyle bir sorun yaşamazdım. Çünkü onlar gideceğim istasyonda bekliyorlar beni. Ve ben buradayım. Buluştum falan. Ee, patron beni almaya geldi. Ondan sonra oradan çıktık ve şeye geçtik. Yere geçtik. Karaoke yerine. Ama sonra yemek yemek için yeniden e, yere geldiler. Kare almaya geldiler ve ben ne olduğunu hani tam olarak ne domuz veya et falan yemediğim için sebzeli kareye seçtim. Onun için beraber bir tane görevli abiyle buraya geldik. Sonra ben şimdi geri dönüyorum. Heyecanlıyım çünkü ilk defa böyle bir şey yapıyorum ve biraz gerginim. Yani Japonca geriyor çünkü herkes Japonca anlıyor ya ve ben bir tek anlamıyorum ya yani. Anormal bir durum değil aslında bakarsanız ama bu beni geriyor çok bir şekilde.
今まで覚えたぜ。頭振ってみたら。でたらめだったら面白い。そんな気持ちわかるでしょう。
Ben eve geldim. Saat şu an yaklaşık on buçuk. Ee, gittiğim karaoke'de ben kendim de söyledim. Ee, ama en fazla yetmiş yedi puana kadar çıkabildim yüz üzerinden. Diğer insanlar doksan üç falan yaptı. <clears throat> Aşırı iyiydi. İlk defa böyle bir şeye katıldım. İlk defa karaoke'ye gittim daha doğrusu. Hani burada olmama rağmen arkadaşım vesaire olmadığı için hani kendi başıma da ne bileyim gitmeyi hiç akıl edemedim. Ama e, aşırı eğlen, aşırı eğlenmedim aslında bakarsanız. Biraz eğlendim çünkü herkesin sesi o güzel değil yani. Tabii ki de güzeller de var ama herkesin sesi güzel değil. Eğlendim. Benim için farklı bir deneyim oldu. Ee, bayağı sevdim. Zaten oradan görüntüleri ekleyeceğim diye, eklemişimdir diye düşünüyorum. Birkaç tanesi e, bizim iş yerinin mağaza görevlisi falan, mağaza görevlisini ekleyeceğim. E, direkt patrondan sen ona ekleyebilirsin şeyi aldım. O yüzden onu falan ekleyeceğim. Kendim söylediğim bir yer yok diye düşünüyorum. Çünkü ben sadece birkaç tane şarkı söyledim, tamam mı? Onu şuraya yazarım. Şu kısma. Onlar da adam akıllı bir yarısını bilip yarısını bilmediğim işte. Sadece böyle belirli ritim kısımlarını söylediklerim falan aşırı şekilde utandım. Çünkü gerçekten çok gericiydi benim için. Böyle. Bugün adam akıllı derste çalışmadım. Aferin bana. Yarından itibaren okulum başlıyor. Bu yüzden artık büyük ihtimalle ders çalışmaya başlarım diye düşünüyorum inşallah. Umarım videoda eğlenmişsinizdir veya beni anlayabilmişsinizdir. Çünkü bazen çok saçma salak konuşuyor olabilirim veya karışık konuşuyor olabilirim. Ee, bu kadar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşunuza yani ben eğer çekmemi istediğiniz videolar falan varsa yazarsanız memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Gö- Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.